Tamam, oldu mu?
Yanıp sönüyorsa tamam olmuş.
Kameraya çekiyor. Merhaba diyeyim.
Hmm.
YouTube'da yayınlama.
Ay ay nasıl sokuyor ağzına.
Bu.
Al kızım sen ye. Al. Bu ne?
<laughs> Bak onun peşinden gidiyor.
He.
Hala eskisinin peşinde.
Adı neydi bunun?
Gülsüm İrem.
İrem. Ne İrem?
İrem, İrem.
İki ismi var. Gülsüm İrem.
Gülsün İrem portakal yiyor. Şu an babamın 2 yaşında diye uydurduğu bebek kaç aylıkta oluyor?
7.
8, 7, 8.
8 aylık, 7-8 aylıkmış. Bir yürüyor diyordu. Tarih kaç?
31 mi?
31 Mart 2007. Gün Cumartesi.
Kafası da portakal bak.
<laughs>
Bu kafana yavrusu.
İzlemesen.
Ay oradan çekiyordu.
Çekiyordu. Ne ay.
Medyatik bir şey sergiliyor.
Onun derdi şimdi portakalı kemirmek.
Evet.
Hiç dünya umurunda değil şimdi. <laughs> Haline baksana. Yüzü gözü her yeri.
Sen bu taraftan baksana şimdi yüzüne, mimiklerine bak. <laughs> Bak.
Yüzü gözü her yeri portakal. Biraz sesli konuşun da kameradan da duyulsun.
Allah.
Aa, üste bak.
Eskiden bizim elimizden yiyordu, şimdi bizim elimizden de yemiyor. İlla kendi yiyecek.
Kendi zevkine vardı herhalde onun.
<laughs>
<laughs>
Ha. <laughs>
Yaklaşma.
Yere döktü, yere bak. Ay bu çekilmiş midir acaba?
Biraz istiyor herhalde.